Cümleten selamünaleyküm. Bugün on beş Haziran iki bin yirmi beş. Fidanlarımıza izelementli organik madde azot, amino asit ağırlıklı gübre, mantar ilacı, bir de perksoil ayırmıştım bundan. Böyle yapıyorum süzgüyle, hem yapraktan hem topraktan haftada bir ilaçlama yapıyorum. Şimdi fidanların başına geçelim. Tekrardan selamünaleyküm. <clears throat> Kırmızı lahanalar, brokoliler, bunlar da kırmızı lahana, beyaz lahana, şurası karnabahar, şunlar, şurası yanan kısım. Fidanlara bugün mantar ilacına köklendirici ve izelementli bir gübre uygulaması yaptık. Haftada bir yapıyorum. Güzel köklensinler diye. Karpuzlarımız da bu şekil. Fidanların durumu bu şekilde. İlerleyen aşamalarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.